Black Myth Wukong zorlu bir oyun. Sadece hızlı reflekslere ve hızlı karar verme yetisine sahip olmanız yetmiyor. Aynı zamanda hikaye boyunca dikkat etmeniz gereken kaynaklar, üretim malzemeleri, gizli bölgeler ve beceri ağaçları var. Biz de bu videoda batıya yolculuğunuzu kolaylaştırmak için Wukong'un size asla söylemediği on üç detayı inceliyoruz. Oyunun başlarında bu yeşil yüzen alevleri göreceksiniz. Maceranın ilk dakikalarında onlarla etkileşime girerseniz uçup giderler ve sadece küçük bir miktar will yani para elde edersiniz. Mortal Kombat'tan Shujinko'ya benzeyen bu adamdan Blast Gourd yükseltmesini aldıktan sonra bu alevleri emerek çok daha fazla will elde edebilirsiniz. Bu yeşil alevleri emdiğinizde alev sayısı kadar şifa da geri yüklenir. Bu nedenle iksirleriniz zaten maksimum seviyedeyse alev emmeden önce sağlığınızı tamamladığınızdan emin olun. Wukong'da ağır saldırılar diğer çoğu aksiyon oyunundan farklı çalışıyor. Çünkü işlevleri combo içinde kullanılmalarına ve hangi duruşta olduğunuza bağlı olarak değişiyor. Combo dışında kullandığınızda kilidini açtığınız odak noktası sayısına kadar şarj edebilirsiniz. Ayrıca her şarj seviyesi ağır saldırının vereceği hasar miktarını önemli ölçüde artırır. Standart saldırı düğmesiyle kombolarda kullandığınızda ise o duruştaki beceri ağacından bu belirli çeşitli komboların kilidini açtığınızı varsayarak bir combo gerçekleştirirsiniz. Bu kombolar bir odak noktası gerektirir ve bağımsız ağır saldırıların aksine şarj edilemez. Bununla birlikte beceri ağacında bunları güçlendirebilecek ve ek odak noktaları kullanan takip saldırılarına izin verebilecek daha fazla yükseltme satın alabilirsiniz. Smash Stance Heavy Attack saldırısının tek hedefe hasar vermek için en iyi seçenek olduğunu ve şarj ederken koşabileceğinizi ancak açık ara en kötü menzile sahip olduğunu unutmayın. Pillar Stance Heavy Attack ise oldukça yavaştır. Ancak etki alanı hasarı yüksektir ve düşmanları sağa sola uçurabilir. Ve son olarak Thrust Stance Heavy Attack uzun bir menzilden tek hedefe büyük hasar verir. Ancak Pillar Stance Heavy Attack gibi şarj olurken tamamen hareketsiz durmanızı gerektirir. Pillar ve Thrust Stance'lerin kilidini açmak için belirli bir seviyede olmanız ve ilgili ağaçlara en az bir puan koymanız gerekiyor. Karakterinize bağlı olarak Wukong'da özellikle belirli bosslarda büyük zorluk artışları olabilir. Beceri ağacınızı doğru geliştirdiğinizden emin olun. Keeper's Shrine'larda tüm beceri puanlarınızı yeniden ayarlayabilir ve her birini ayrı ayrı değiştirebilirsiniz. Belirli duruşlar veya ağır saldırılar farklı düşmanlara karşı gerçekten üstün gelebiliyor. Bu nedenle tüm puanlarınızı becerilerinizin bir yönünü güçlendirmeye ayırabilir veya belirli bir büyüye yatırım yapabilirsiniz. Örneğin yeterince fokus yüklediğinizde Thrust Stance bossların sendelemesine sebep olabilir. Ardından onları hareketsizleştirme büyünüzle dondurarak bir ton hasar verebilirsiniz. Herkes kendi karakteri konusunda inatçı davranabilir. Ancak yeniden düzenlemeye karar verdikten sonra zorlu bossları bir veya iki denemede yenmeye başladığımızı fark ettik. Siz en iyisi bizim hatalarımızdan ders alın.
Oyunda sadece birkaç boss karakteri es geçebiliyorsunuz ve başlangıç alanındaki dev bebek görünümlü Wandering Light isimli Yao Guai bunlardan biri. Ancak yenilmiş düşmanlardan ruh emme yeteneğini aldıktan sonra geri dönüp onu yenmeyi unutmayın. Zorlu bir düşmanı yendikten sonra özümseyebileceğiniz herhangi bir ruh, bekleme süresinde size güçlü bir yetenek ve eğer kuşanmışsanız pasif bir istatistik güçlendirmesi verecektir. Örneğin Wandering Light büyük hasar veren ve düşmanları sendeletebilen güçlü bir kafa vuruşuna sahip ve size oldukça ağır bir savunma güçlendirmesi verir. Ruhun çiğ maliyetine ve gücüne bağlı olarak bu yeteneklerin yeniden doldurulması uzun zaman alabilir. Bu nedenle onları yeniden şarj etme şansı vermek için boss dövüşlerinde erkenden kullanmaya bakın. Ayrıca tapınaklardaki aktif güçlerini ve pasif bonuslarını artırmak için bu ruhlara biraz will harcayabilirsiniz. Ancak yeteneklerin kilidini açmak için harcayacağınız sparkların aksine bu yükseltmeler iade edilemez. Wukong'un doğrusal oynanışına rağmen oyunda birkaç opsiyonel bölge ve hatta bazı gizli bosslar var. Özellikle bir harita olmadan nereye gittiğinizi söylemek zor olabilir. Ama yönünüzü bulmanıza yardımcı olan bir şey, bölgedeki Keeper's Shrine'ın ne ad verildiğini hatırlamak ve not etmek. Bu sayede aynı zamanda bölgelerin birbirine nasıl bağlandığını da az çok anlayabilirsiniz. Oyun günlüğünüz Yao Guai Chiefs olarak adlandırılan tüm mini bossları ve Yao Guai Kings olarak adlandırılan büyük bossları kayıt altına alıyor. Böylece hangilerini atladığınızı rahatlıkla görebilirsiniz. Birini bulamazsanız veya yeniden yüzleşmeye hazırsanız endişelenmeyin. İstediğiniz zaman tapınaklar ve hatta chapter'lar arası hızlı seyahat edebilirsiniz. Black Myth Wukong'daki ana iyileşme yöntemi üç bölüme ayrılabilen Gourd adlı mekanikten oluşuyor. Gourd'un kendisi, Gourd'un içindeki iksir ve iksirlerinize eklediğiniz özler. Gourd'lar belirli miktarda iksir tutar ve karakterinizin yakınlarındaki kopyalarını iyileştirmek gibi özel etkilere sahip olabilir. Gourd'lar ekipman ekranınızdan yönetiliyor. Bununla birlikte yalnızca Chapter birdeki March of White Mist Keeper Shrine'dan hemen sonra karşılaştığınız Shin Monkey N P C tarafından yükseltilebilir. Bu yükseltmeler dinlenmeler arasında alabileceğiniz maksimum iksir miktarını artırır ve söz konusu Gourd'un etkilerini iyileştirebilir. Gourd'un içindeki iksir herhangi bir tapınaktaki demleme menüsünden veya yukarıda bahsedilen N P C'den değiştirilebilir. Her iksirin iyileşme yöntemi ise farklı. Örneğin bazıları bir kerede orta miktarda sağlık doldururken diğerleri zaman içinde büyük miktarda sağlık doldurabilir. İksirler de yine Shin Monkey tarafından yükseltilebiliyor. İksirlerin ayrıca öz eklemek için belirli miktarda yuvası da var. Özleri Brew menüsünden değiştirebilirsiniz. Bu nedenle yine bir tapınakta veya Shin Monkey'de olmalısınız. Özler iksirlerinize zaman içinde küçük bir iyileştirme eklemek veya büyülerin bekleme sürelerini iyileştirmek gibi özel varyasyonlar ekler. Birkaç gourd, iksir ve öz topladıktan sonra çeşitlilik epey artıyor. Bu nedenle oyun tarzınıza uygun olduklarından emin olmak için bunları sık sık kontrol etmelisiniz.
Chapter ikiye ulaştıktan ve kanyonun uzak ucundaki küçük su havuzunda Lightning Frog'u yendikten sonra size ilaç yapma yeteneği verecek olan Shoe Dog adlı bir N P C ile karşılaşacaksınız. İlk başta tapınaklarda durduğunuzda yalnızca süreli ilaçlar yapabilseniz de Chapter ikinin ilerleyen kısımlarında Sailor Keeper's Shrine'a ulaştığınızda Shoe Dog ile tekrar karşılaşacaksınız ve size Celestial ilaç yapma yeteneği verecek. Celestial ilaçlar sağlık, mana, dayanıklılık ve hatta bazı kötücül dirençler gibi farklı istatistiklere kalıcı artışlar sağlar. Bu ilaçları oluşturmak için Mind Core tüketmeniz gerekiyor. Ancak istediğiniz zaman hepsini iade edebilirsiniz. Celestial ilaç oluşturmak veya Mind Core'larınızı iade etmek istediğinizde Shoe Dog'a dönmeniz gerekir. Oyunda ilerledikçe tüm N P C mağazalarını tekrar kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü yeni stoklar gelebilir. Örneğin Chapter birde Gourd ve iksir geliştiren Shin maymunu daha sonra satın alabileceğiniz yeni gourdlara sahip olacak. Ayrıca o zamana kadar yeni özler ve iksir yükseltmeleri de elde etmiş olacaksınız. Bu nedenle hepsini bir arada yeniden ayarlayabilirsiniz. Satıcı menüsündeki kırmızı noktalara bakın. Bunlar size yeni bir öğe veya seçenek olduğunu gösterir. Eğer bir bölümü geçtiyseniz endişelenmeyin. Bir Keeper's Shrine'da hızlı seyahat ederek istediğiniz zaman o bölüme geri dönebilirsiniz. Boss dövüşleri sırasında ekranın sol üst köşesindeki sağlık, dayanıklılık ve mana göstergelerine dikkat edin. Bazı bossların saldırıları veya lanetleri maksimum miktara ulaşacak. Böylece anında öldürme komutunu almanıza veya dövüşün ortasında kaçmanıza neden olacaktır. Bu saldırıların ne zaman gerçekleşebileceğini bilmek, iksirlerinizi korumanıza ve gereksiz hareketleri durdurmanıza yardımcı olabilir. Böylece karşı saldırıya hazır olabilirsiniz. Fotoğraf modu duraklama ekranının sol alt köşesinde gizli. Orada listelenen düğmeyi kullanarak girebilirsiniz. Ancak her seferinde fotoğraf moduna girmek için menüye girmeniz gerekmiyor. Sağ tetik düğmesine basılı tutabilir ve oyun sırasında doğrudan menüye girmek için menüde listelenen aynı düğmeye basabilirsiniz. Xbox kontrolcüsü kullanıyorsanız sağ tetiğe ve geri düğmesine de basabilirsiniz. Wukong'da birçok farklı para birimi bulunuyor. Bu yüzden sadece en önemlilerini gözden geçirelim. Will, bildiğimiz paraya verilen isim. Souls oyunlarının aksine öldüğünüzde Will'leriniz sıfırlanmaz. Bu para birimiyle tapınaklardan kaynak veya ilaç satın alabilir, ruhlarınızı yükseltebilir, gourd ve silah gibi çeşitli ekipmanlarınıza iyileştirme yapabilirsiniz. Ancak bunlardan bazılarını yapmak için ek malzeme gerekiyor. Bununla beraber Spark deneyim puanını temsil ediyor. Yeni yetenekler, pasif bonuslar veya büyü yükseltmeleri kazanmak için bunları beceri ağacınıza katmanız gerekiyor. Spark'ları tek tek veya hepsini birden herhangi bir tapınakta Self Advance menüsü altındaki Reignite the Spark seçeneğinden iade edebilirsiniz. Her chapter'ın sonunda ise bir relic alırsınız ve üç bonustan birini seçebilirsiniz. Bunları Shrine Self Advance menüsündeki Reignite the Sparks menüsünden kullanarak yeniden dağıtabilirsiniz. Materyaller silah ve zırh yapmanıza, gourdlarınızı geliştirmenize yardımcı olur. Notes of Voidness ve Blood of the Iron Bull gibi özel materyaller ruh yeteneklerinizi belirli bir noktadan sonra yükseltmek için harcanır. Mind Core'lar da teknik olarak bir materyaldir ama Celestial ilaç oluşturmanızı sağlar. Ingredients ise ölümcül ilaçlar yapmanızı sağlar. Son olarak Vine Worms ve Fragrant Vines ise iksirleri ve gourdları geliştirmenizi sağlar. Bu yaptığımız kısa özet yeterince kapsamlı bile sayılmaz ancak bunlar oyunda en çok kullandığınız türler.
İlk bölümde size dönüşüm büyüsü veren opsiyonel bir boss var. Bu düşmanı kaçırmak son derece kolay. Bu yüzden Forest Keeper Shrine'ın dışından bu yolu takip edin. Dövüşten sonra asasını almak ilk dönüşümünüz olan Red Tides'ın ve ilgili beceri ağacının kilidini açacaktır. Wukong'u bitirene kadar bu konuda endişelenmenize gerek yok. Ancak New Game Plus'a başlarken dikkatli olun. Çünkü tamamlanmış kaydınızın üzerine yazacaktır. Daha sonra henüz bitirmediğiniz yan görevlere veya keşfetmek istediğiniz alanlara ulaşmak için bir daha o bölüme kadar gelmeniz gerekiyor. Biz uyarımızı yapmış olalım. Tüm bunlar fazla karmaşık geliyorsa lütfen endişelenmeyin. Black Myth Wukong dev bir oyun. Haliyle son derece kapsamlı. Wukong ve diğer tüm oyunlara ilişkin son gelişmeler için sitemizi ziyaret etmeyi, benzer içerikler için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar I G N'de kalın.